Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese selamlar. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bazı sorular var. Yine bu sorulara cevaben buradayız. Ee, bazı arkadaşlar diyor ki biz de böyle bir karavan hayatı düşünüyoruz, yapmak istiyoruz, gezmek istiyoruz. Acaba bize gezdiğimizde ne kadar harcarız, ne yaparız? Bununla ilgili bize bir video çeker misiniz? Biz de bilgilenmek istiyoruz diye böyle sorular gelmeye başladı.
Evet. Bu da ayrı bir merak konusu. Hemen bunu da bir açıklayalım.
Aynen. Ee, iki bin yirmi üç yılında yola çıktık. Ee, her geçen gün fiyatlar artıyor ancak e, biz kendimize göre bir bütçe uydurduk.
Evet.
Yani yola çıkarken de bunu ona göre hesapladık. Ee, tahminimizce bir şeyler yani alırken şu kadar harcarız, bu kadar harcarız, şöyle yaparız, gerekirse böyle yaparız diye kendimizce bazı hesap kitaplar yaptık. Biz günlük kendimize bütçe olarak yüz T L ayırdık.
Evet.
Ama tabi bazen bu yüz T L'lik bütçe yüz elli T L'yi de bulabiliyor. Ee, bazı günler hiç harcamıyoruz. Ee, bunu tabi ortalamaya aldığımız zaman yine, e, sonuç olarak yüz lirayla yüz elli lirası günlük bir harcamamız oluyor.
Sonuç bu çıkıyor. Bazen sadece ekmek alıyorsunuz. Bazen canınız yemek istemiyor.
Aynen öyle.
Sadece çorba içmek istiyorsunuz.
Evet.
Ekmekle beraber tüketiyorsunuz.
Makarna yiyorsunuz ya da sadece yoğurtlu makarna yapıyorsun, salçalı makarna yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Yani
Yani zaten bunu hesap etmeden bu gemi yürümez arkadaşlar.
evet. Vurup harman savurursak, yani her gün et yersek, kebap yersek, tavuk yersek önüne geçilmez. Her gün tatlı yersen bunun önüne geçilmez. E tabi arada kaçamak yapıyoruz. Yani ayıptır söylemesi, bazen e, tatlı yediğimiz oluyor, mangal yaptığımız oluyor. Ama genel olarak ortalama bizim harcamamız yüz yüz elli arası günlük bir harcamamız var. Dediğimiz gibi bazı gün hani iki, iki tencere yemek yapıyor mesela Cansu. İşte çorbasını yapıyor, yemeğini yapıyor. E, iki gün, üç gün bazen o yemeği yiyorsun. E, şey ekmek alıp geliyorsun yani mesela. Çok fazla bir harcama olmuyor.
Evet. Bu şekilde.
Genel olarak yine biz e, meyvemizi, sebzemizi e, pazarlardan almaya çalışıyoruz.
Pazardan almaya çalışıyoruz.
Çünkü marketlerde iki katına, üç katına çıkabiliyor fiyatlar.
Maalesef.
Haftalık hani pazar bulursak pazardan almaya çalışıyoruz veya bugün pazara uğradık, bir dahaki gittiğimiz yerde iki gün sonra pazara denk gelirsek bitsin diye beklemiyoruz, ilave yapıyoruz yani. Çünkü pazarlar gerçekten normal yerlere göre, marketlere göre daha ucuz oluyor.
Yani pazarları birazcık e, bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Pazarlardan alışveriş bizim için çok daha uygun oluyor.
Daha karlı oluyor.
Onun için e, şöyle diyebiliriz kısacası. E, günlük yüzde yüz elli lira arası dersek e, bizim için çok doğru bir tutar olur. Yani şu anki durumda biz bunu harcamaya çalışıyoruz. Peki e, yakıt olarak ne harcıyoruz? Buna da şöyle bir açıklık getirelim. Yakıt olarak biz e, haftalık hareket ediyoruz. E, haftalık beş yüz T L mazot alıyoruz. E, ama biz tabi her gün yollarda değiliz arkadaşlar. Her gün bir yerlere gitmiyoruz. Gittiğimiz yerde e, bazen üç gün kalıyoruz, bazen beş gün kalıyoruz, bazen bir hafta kalıyoruz, bazen on gün kalıyoruz.
Evet.
Diyelim ki mazot beş yüz lira aldık. Haftanın sonu geldi. Mazot bitmek üzere. Bu sefer ne yapıyoruz? Oradan oraya bugün gideceğimize, yani bir yerden bir yere bugün gideceğimize iki gün daha kalıyoruz orada.
Kesinlikle.
Kendimizi ona göre ayarlıyoruz ki hani bunun dışına çok fazla çıkmayalım. Onun için ne yapıyoruz? Orada üç gün kaldıysak beş gün kalıyoruz. beş gün, beşinci günden sonra hareket ediyoruz. Aylığa vurduğumuzda iki bin lira bir mazot yapıyor. Aylık biz yaklaşık bir depo mazot harcıyoruz.
Yani yola çıkacaksanız, alışverişinizi yapacaksanız bu haftalık haftalık elinizdeki miktarı e, miktarı bilmeniz gerekiyor. Buna göre e, zaten ayağınızı yorganınıza göre uzatmış oluyorsunuz.
Uzatmanız gerekiyor.
Böyle çok rahat bir şekilde olamıyorsunuz. Hani arada ufak tefek kaçaklar oluyor tabii ki de Amine'nin ekstradan istedikleri.
Tabii.
Ama dediğimiz gibi pazar, yani pazar denk geliyorsa muhakkak da pazara, pazarları es geçmeyin derim ben yani.
Tabii pazarlara mutlaka uğrayın. Yani bu hayatı yaşayacaksınız. E, mutlaka pazardan meyve sebze almanız lazım. Çünkü marketler gerçekten üç katını bulabiliyor yani fiyatı olarak.
Çok. Evet.
E, tabii dediği gibi yani bazen bizim de canımız bazı şeyler çekebiliyor. Bazen bu limiti bazen ama aşıyoruz. Çünkü çok fazla aşarsak bunun e, sonu çok daha farklı olur.
Gelmez.
Böyle bunun sonuna e, getiremeyiz. Onun için bazı noktalarda böyle canınızın istediği şeylerden de vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü başka türlü bunun yani çözümü olmaz.
Çözümü olmaz. <laughs>
Çünkü karavanda yaşıyorsun, çalışmıyorsun, ekstra bir çok bir gelirin yok. Onun için bunu buna göre ayarlıyoruz. Ee, bizim şu anda aylık harcadığımız mazot parası aylık iki bin lirayı geçirmemeye çalışıyoruz. Genel olarak iki bin T L mazot harcıyoruz.
Evet.
Ee, aylık e, yeme içme masrafımız da E, üç ila üç buçuk arası değişebiliyor. E, ıvır zıvır deterjan o bu giderleriyle dört bin lirayı buluyor diyelim. Aylık e, temizlik, gıda, pazar masrafımız
Aslında mazot olmasa e, belinizi bükecek çok da bir şey yok bence yani yiyecek konusunda.
aynı.
Zaten kıyafet almıyorsunuz.
Tabii
Yani kıyafet zaten karavanda aldığınız bu zamana kadar kıyafetler fazla bile geliyor size. Bir ekstradan mutfak, o da size göre şekilleniyor. Mazot da size göre şekilleniyor ama e, artan fiyatlardan ötürü birazcık da belinizi bükebiliyor aslında. Bu şekilde arkadaşlar.
e, bu şekilde dediğimiz gibi aylık işte e, mutfak masrafı, temizlik, arabanın bazı masraflarıyla ortalamaya vurduğumuz zaman ortalama dört bin T L bizim normal giderimiz var. E, ortalama iki bin T L'de yakıt giderimiz var. Totalde aylık harcamamız altı bin lirayı buluyor. Öyle yani dediğimiz gibi ipin ucu kaçarsa daha tutamazsınız. Ee, bazı lükslerinizden, bazı zevklerinizden vazgeçmeniz gerekiyor.
Vazgeçmek gerekiyor. Ya evde işte dediğimiz gibi elektrik su faturası olmuyor ama burada mazot parası oluyor.
Aynen, bizim şu anda mesela elektriğe para harcamıyoruz. Ee, suya para harcamıyoruz.
Bu arada evde de olsak,
Isınmaya da para harcamıyoruz. Genel olarak odun sobası yakıyoruz yani.
evde evde de olsak güneş paneli mantıklı aslında.
Değil mi? Ev, ev, evi de belki ileride eve geçtiğimizde güneş paneli koyulabilir.
Vallahi. Ayrı bir para istiyor ama e, fatura ödeyeceğinize o oluyorsun.
Yani bir kere bir kere alıyorsunuz. Bizim mesela dört tane panelimiz var. Bu zamana kadar hiç elektriğe ihtiyacımız olmadı. Ee, dolabımız, çamaşır makinemiz, saç kurutma makinemiz, her şeyimiz de çalışıyor. Yani gayet memnunuz.
Gayet güzel. Kışın birazcık.
Kışın bir iki kere sıkıntı yaşadık.
Evet. Mesela çamaşır makinesini her zaman çalıştıramadık.
Aynen.
Yani çalışmıyor. Hani çalışma derken çalışıyor ama e, ufak bir hemen dıt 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 ötmeye başlıyor.
Yani onun için karavan hayatında e, elektriğe, suya para harcamadığınız için fatura derdiniz olmuyor. Zaten telefon faturalarımız da en düşük tutarları kullanıyoruz. İşte internete de işte YouTube'a falan video yüklediğimiz için mecburen taşınabilir bir internet aldık. Ekstra aylık üç yüz T L ona para ödüyoruz. Başka da e, herhangi bir fatura giderimiz yok yani.
Yok. Mazotlu olmasaydı çok güzel olurdu be. <laughs>
Aynen öyle. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar aylık e, bu şekilde bir karavan hayatında yaşayacak arkadaş e, iki bin yirmi üç yılı e, içerisinde üç kişilik bir aile olarak biz altı bin T L harcama yapıyoruz. Yani kişi başı aylık giderimiz iki bin T L'ye geliyor arkadaşlar.
Bu gitgide artıyor birazcık.
Bu gitgide artıyor çünkü mazot fiyatları her geçen gün artıyor.
<laughs> Eşyalar, şey, mutfak, gıda fiyatları artıyor.
Yani gıda fiyatları her geçen gün artıyor ama şu anda biz, e, iki bin yirmi üçün ortalarına göre Giderimiz bu şekilde arkadaşlar. Ya da aklınıza takılan bir soru olursa yorum olarak yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Yine onlara da cevap vermeye çalışırız.
Abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Ee, yine sizinle paylaşacağımız birçok konular var, birçok gezilerimiz var, birçok videolarımız var. Ee, zil açmayı unutmazsanız seviniriz. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Şimdiden teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.